Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Disney Plus'ta otuz dokuz ada hata kodu nedir ve bu hata kodu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen sizlerle birlikte başlayalım. Disney Plus hata kodu otuz dokuz genellikle Disney sunucularının istenen videoyu yayınlamasını engelleyen bir hak yönetimi olduğu sorunu gösterir. Bunun tamamen sizin elinizde olmadığı durumlar vardır ve Disney içeriği iç veya bölgenizdeki kullanıcılara aktaramazsa yapabileceğiniz bir işlem yoktur. Ya bölgeye aktaramıyordur ya da başka bir sorun var demektir. Sizin yapmanız gereken Disney Plus uygulamasını silip yeniden yüklemek ya da uygulama verilerini silmek, oturumu katıp, kapatıp yeniden giriş yapmayı denemek. Bunlardan birkaçını deneyerek otuz dokuz hata kodundan kurtulmayı deneyebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Disney Plus'taki otuz dokuz hata kodundan nasıl kurtulabilirim sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.